Bak yeni amına koyayım. Mesela Bu sarmaz mı?
Onu izlemedin mi hala?
İzlemedim.
Ben izledim. Çok güzel.
Ya ıh ıh ıh.
<laughs>
Kritik yedim ama.
Etti ya.
Ne yapıyor lan onlar?
Dur bir şeyler diyor.
Bunda huzur gök.
Siz neredesiniz?
Gök.
Bak çıktı ya, çıktı.
Baba bir şey diyeceğim, sarmıyor mu?
Sarıyor.
Deliz 46.
Bir şey diyeceğim. Alp bu arada Deliz 46 ile kavgalı arkadaşlar.
Ama kendi aramda.
Gerçekten kendi içinde bir kavgası var ama yani. Ciddi bir kavgası var. Niye bana oğlum? Ne var?
Kendimi tutamıyorum.
Beni vallahi sarıyor ya. Bak ciddi sarıyor yani şu TikTok olayı.
Ya kanka yaptığına bak, gözünü seveyim, yaptığına bak ya.
Yolu bilmiyoruz, navigasyonu aç.
Navigasyona gerek yok. Herkes yolunda.
Bak. Şey yok muydu oğlum? Cellat babanın şöyle bir sakal hareketi.
Direkt çok muydu? Kalktı diyen var, yapmayın yapmayın.
Onunu sükür. Bir şey diyeceğim, aynısını ben de yaparım bu arada.
Deneme, evde denemeyiniz.
Yapacağım yoga yayınında bir dakika bir dakika, yapsana değil, şu an değil. Şu an şey değilim. O kadar o durumda değil. Yap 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 hadi değil. Bak yoga yayını yapacağım. Söz verdiğim yoga yayını var ya. Biraz daha böyle durumlar hafifledikten sonra salona gideceğim. Salonda hatta nasıl yapılır yayını sizle birlikte yapacağız.
Öğretici.
Öğretici amına koyayım.
Yogali.
Bak havada durma. Havada durma. Ellerin üstünde böyle bacakları bu şekilde açma. Fatoş Hoca ile birlikte yoga. Fatoş Hoca ile birlikte yoga yayını. Lan vallahi billahi lan. Lan ne zaman yalan söyledim ben?
Ha, yalan konuşuyor sıkmıyorlar ya.
Bir dakika, yapacağım deyip yapmadığım oldu mu?
En son kameranın yanında yapıyordunuz.
Yogali delali dovali.
Güç gösterisi yapmak benim işim değil. Gözünüz korksun diye de söylemiyorum ama siz benimle baş edemezsiniz.
O ne lan?
Benimle baş edemezsiniz.
La beni niye kestin?
Kanka arada sen kaynadın biliyor musun? Adamı da kestin.
Hayır hayır vurma.
Ay Valorant kokusu aldım ya.
Bakayım.
Ne alaka? Ne oluyor oğlum? Ne yapıyor? Alp de böyle.
Efendim?
Yemin ederim Alp yeni uyandığında Sabahları böyle oluyor.
Hayır. Ya oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma
Hayır ben her zaman öyleyim ama bir sebep var abi.
Arkamdan konuşup yüzüme gülmeyin. Yüzünüze konuşur, arkamıza bakmayız. Gözlerimin içine bakacak kadar yüreğiniz yok. Sizin hayal ettiğiniz her şeyi gülerek geride bıraktım ben. Devam.
Söyleyecek sözü olan
Bacak hareketini yakalayan oldu mu?
Devam.
Bak.
Söyleyecek sözü olan
Geride bıraktım ben.
Bak iyi yakala.
Söyleyecek sözü olan yüzüme konuşsun.
Ya. Oğlum niye sürekli birileri öpüşüyor şu TikTok'larda?
Ya kanka kapat şunu artık ya. Benim terbiyem el vermiyor. Ben izleyemiyorum. Gözüm kapalı dakikadır.
Lan aynı kıyafetten bende de var. Dur bir iki dakika durun.
Ne şimdi Hacı elbisesi mi giyecek?
Harbi gitti mi? Tamam gitti. Arkadaşlar gitmişken.
Ha bu arada Instagram Dodo Pınar haberiniz olsun.
Yok yok lan.
Instagram.
Arkadaşlar yakında bir aya kalmaz her hafta bütün oyunlarda eş zamanlı turnuva yapacağım. Discord.gg/Ali. Bak sadece Ali yazıp giriyorsunuz. Şu an görmek istiyorum siz hepinizi. Ali yazıp giriyorsunuz. Ondan sonra ben kaçırdım. Ben çekilişi kaçırdım. Turnuvaya giremedim. Ben AOS Diamond'ım. İşte kazanamadım falan demeyin.
Bir dakika ben AOS, bir dakika ben AOS Diamond'ım kazanamadım.
<laughs>
Ha.
Discord'da da varım. Sen chat'e niye yalan konuşuyorsun?
Yo daha olmadı abi. Daha olmadı. Ben yapmanız gerekeni söylüyorum. Discord'dan giriyorsunuz. Katıla tıklıyorsunuz. Ali yazıp Enter'a basıyorsunuz. Kız arkadaşlar da modlarımızı yazabilirler.
Yayın açmasan yancı olarak daha iyisin.
Kendilerine <laughs> Angel olarak şey yapabilirler. Yakında bakın Valorant turnuvası var. LoL turnuvası var. CS olabilir. %80 diyorum. Tam ayarlamamız lazım.
Ha, sık sık. Yalan söyleyeni sikmiyorlar ya bu kanalda.
Ne yalan söyleyeni siliyor. Git Ali gelsin soralım. Turnuvalarla ben ilgileniyorum. Hepsini yapacağım. Söz veriyorum size bak.
Sen Valorant, LoL'den, Riot Games'ten izinsiz.
<laughs> Bak şu çocuğa diyor.
<laughs> Ali mikrofonu kapalı.
Oğlum aynısı. Bak aynı pozu veriyorum hatta bak.
Telefon diğer ele.
Telefon diğer ele. Normal gerçeği o da. Ha.
Bir şey diyeceğim, 10 numara kıyafet alttan havalar. Ciddiydi bu arada. Gram şaka yapıyorsam.
Yani adamda bu niye var anladınız mı?
Oğlum daha neler neler bak bu yayınlarda hiç şahit olamayacağınız şeylere şahit olabilirsiniz. Lan benzemiyor mu ay a?
Bir kafasındaki olması lazım sende ama.
Ondan bulamadım.
Takke. Neydi onun adı?
Ondan bulamadım. Şeydekinden işte bu. Dur bekle açıyorum bak.
Varney.
Alp.
Bunun beyazı. Bundan bir süre bu kıyafetle devam edeceğim.
Evet sırada ne var?
Yeter Ali.
Salli ala Taha'l Amin.
<laughs> İmam Ali.
Ne yaptı lan o? Ha. Hadi siktir git şimdi. Ya.
Acaba bunları izleyecekler böyle 5-10 yıl sonra izlediklerinde ne hissedecekler?
Beyin kullanmayan insan fazla. Feyz alırım şeytanlardan. Evimizde
Hayır ama ben nasıl TikTok'lar seviyorum biliyor musun? Hikayeli amına koyayım. Vallahi vallahi hikayeli seviyorum.
Of.
Hani böyle şey değil. Şarkı söyleyerek işte birisi ışınlanıyor, tak şöyle yapıyor, üstündeki değişiyor falan. O şekilde değil. Hani bir şey konulu, aynen konulu seviyorum baba. Tık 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 geçe geçe, anladın mı?
Keşke bunu burada açıklamasaydın.
Hayır oğlum öyle değil. Hani konulu TikTok.
Ha.
Konulu TikTok mu?
Konulu TikTok.
Ben de şeyden bahsediyorsun sandım.
Hayır hayır, konulu TikTok amına koyayım.
Peki kaç yaş bandı arası?
Ha.
Ne yazınca çıkıyor konulu TikTok'lar?
Şimdi bunu burada söylemeyelim.
Kanka ha, bir tane
Kanka sakın Google'a konuyla alakalı hiçbir şey yazma. Google'a hayatta öyle bir şey yazma kanka.
Boş ver, bence bunu daha sonra arayabilirsin.
Hayır, off stream bakarız.
Bu
Slow mo.
kanka başımız belaya girmesin.
Oğlum bir şey diyeceğim, ne alakası var?
<laughs> adamın yazdığına bak.
Onun illaki bir search şekli vardır, anladın mı?
Yoktur yoktur yoktur.
Tadı adamın yazdığına bak.
Konulu değildir.
Kanka,
Kanka hayır, bir şekilde yani aratıyorsundur, çıkıyordur.
At.
<laughs>
<laughs>
Doğa da Ali.
<laughs> Hashtag abla Ali.
Slow mo mu? Bekle.
<laughs> Doed Ali.
<laughs> Kanka hayır ya, POV diye geçiyor benim bildiğim. Yani POV TikTok diye geçiyor.
Ne?
POV bildiğim POV.
Hayır hayır, öyle bir şey geçmiyor. Öyle bir şey geçmiyor.
Evet POV geçiyor. <laughs> Hayır hayır.
Yazma yazma.
Kanka POV diye geçiyor benim bildiğim.
Pov mu?
Aynen POV bildim, POV yani. One'ın V'si yani.
Ama yabancı çıkar ki öyle.
POV TikTok yaz.
Türk istiyorum ben.
Kanka Türklerde POV diye atıyor.
Kanka bak bir şey yan.
Yani
Ya bak yapma gözünü seveyim oğlum.
yok yok vallahi bakalım hashtag POV.
Emniyet kemerini tak.
<laughs>
Oğlum böyle hikayeli değil, yazılı hikayeli değil. Tamam bunları biliyorum. Öyle değil. Hani
Ha.
Ben sana en güzel yazılı videoyu söyleyeyim mi?
ne?
Painter serisi.
Ya bir siktir git Alp ya.
Ha, çıkardı 5 taşak.
Beşiktaş haklı adam.
<laughs>
Mesela ben buradan bir şey anlamadım.
Boş.
Bebeğim, böyle mesaj atacağım.
Amına koyayım. Hani slow mo yazınca çıkmıyormuş arkadaşlar. Delale.
Ali sana dost kazığı falan lazım değil mi kanka? O tarz mi?
Baba evet evet, böyle arkadan bıçaklayacak, dönecek amına koyayım sevgilisini arkadaşı öpecek, sonra onun arkadaşı onun sevgilisiyle öpüşecek bir anda çocuk.
Heh, heh. Aynen. Babası gelecek, babasıyla öpüşecek falan.
Evet evet, çocuklar öpüşecek, köşeye dönecekler böyle, ananı sikim ne oluyor falan.
Türk dizisi.
Anladın mı?
Anladım, dur bulacağım.
Hani böyle izlerken şey olacağız. Ananı sikim ne oluyor? Oha lan niye öptün?
My fuck.
Lan konulu yazınca çıkmıyor. Denedim az önce ya aklından.
<laughs> Denendi.
Kırmalı diyen var.
Boyun kırmalı yaz çıkar.
<laughs> Boyun kırmalı yazmalıyım.
<laughs>
Ben geliyorum az sonra.
Bak çocuk ilk başta şey yazdı. Sana kızdı kanka. Niye hep öpüşmeli ya? Yazdı sana.
Ali link attım kanka bir tane.
Nerede attın?
Duygusal TikTok'muş kanka Discord'dan.
Duygusal TikTok mu o?
Aynen.
Yani o zaman biraz basic düşmemiz gerekiyormuş.
Siktir.
Biz çok fazla şey yaptık.
Çok komplike.
Zaten TikTok yani kanka bilmiyorum.
Mesela çok güzeldi oğlum. Bak kız çocuğa aşık. Çocuk kıza diyor ki seni sevmiyorum amına koyayım diyor. Sonra kızı seven çocuk geliyor. Diyor ki seviyor musun lan diyor. Seviyorum amına koyayım diyor. Çocuğun boynunu kırıyor amına koyayım. Yani 10 numara senaryo değil mi?
Çok iyi.
Oğlum çok iyi lan. 10-10 TikTok evet.
Ne cismim kaldı.
Oğlum ben doğduğumda evde ekmek yokmuş lan. Feleğin şaplağını yedim lan ben. Hı. Bozar mı sandın acıları? Devam.
Bozar mı sandın acıları?
Gereksiz bir bıçaklanma sahnesiydi ama yani bu da realist olmuş. Ülkemizde böyle şeyler yaşanmıyor değil. Oh.
Baba Oscar ödülleri ne zaman dağıtılıyor ya? Oscar ödülleri.
Ya. Ona niye vurdun amına koyayım? Ya arkadaşı için tokat dedi. Ama niye ona vurdu anladınız mı? Arkasında bile değildi çocuk. Crit attı doğru, crit damage. Çocuk yere serildi tekte.
Of yavrum baban şekerci mi? Ne yapıyorsun ya? Affettin mi? Affettim lan! Sen dün akşam neredeydin lan? Neredeydin?
Sen kimsin ya benim hayatıma karışıyorsun?
Aha.
Arkada çiçekti.
Keşke çiçek getirseydin amına koyayım, o ne? Ben Discord'dakilere yayın açayım mı bu arada?
Ya çiçektir diyor. Verdiği çiçeğe bak ya.
Çiçektir deyip verdiği şey de bu arada.
Kanka ver al lütfen.
Çimen çırpı verdi ya.
Çiçektir deyip mezarlıktan şey koparmış bak. Ot koparmış.
Çalı çırpı ya.
Kurumuş boğazım.
Biz ne zaman buraya geldik Allah'ım sen yardım et.
Bu boş.
Uf.
Var mı lan söz söyleyeceğim bir söz?
Aga adam öldü. Ha.
Öyle bir söz söyleyeceksin ki ya yaşatacaksın ya da öldüreceksin.
Baba TikTok ne gözünü seveyim.
Ama asla yaralı bırakmayacaksın.
Ya amına koyayım mesela bu hiç realist değildi. Ölüyorsun. Alp ölmeden önce söyleyeceğim bir söz böyle bir özlü söz mü olur hani? Ya öldüreceksin.
Hayır büyük ihtimalle abi ne olur yapma falan onun ne bileyim onun ikna etmeye çalışırım götümü falan satabilirim o an.
Çocuk diyor ki ya öldüreceksin ya yaşatacaksın ama asla.
İşte ben de buna tilt oluyorum oğlum bak bu adamların bak benim sevmediğim nokta ne biliyor musun?
Ne?
Çıldırdığım nokta. Bu adamlar bunu burada bak hadi şunu şöyle çekelim. İşte bu böyle absürt olsun değil böyle yaşadığını düşünüyorlar. gerçek hayata da.
Hayır oğlum, Ben öyle düşünmüyorum kanka bence.
Mesela, Ben öyle düşünüyorum abi. Adam...
Sen TikToker'ları sevmiyorsun yani.
Yo, seviyorum. Hani ya
Ben
Ha
Nasıl yani?
sevme değil yani.
ha, yani Cellat abi,
Ben sevmiyorum diyebilirim.
Ha.
ha Cellat abimde bir derdim var yani.
Ben sevmiyorum.
Yok, derdimle alakalı yok.
Ben TikToker'lardan nefret ediyorum.
Alakası yok. Ben buradayım. Benim ismim Alp.
Sevmiyorum. Hayatta bir gayeleri yok.
Hayır ben evet ben seviyorum ama saygı gösteriyorum.
Ben bu linci kaldırabilirim. Beni linçleyin isterseniz.
Saygı gösterdiğim için de saygı gösteriyorum.
Ee?
Hani gösteriyorum şu an mesela
Herkes yerine o linci ben yiyebilirim yani.
<laughs>
Mafik'le
Mafik valla.
TikToker'lara saygım yok aga.
Alp olarak omuz omuza. Mafik getir omuzunu kardeşim.
Ben bu linci yiyebilirim. Buyurun.
Onlar nerede çekiyordu TikTok Ali?
Yani her yerde çekin.
Cevahir AVM.
Onların cevahiri varsa bizde malzeme piyasamız var amına.
Biraz öyle mi?
Evet abi geliyor.
<laughs> 1v1 gelsinler piyazığını. Sayıları fazla olabilir çünkü.
Ananı sikeyim.
Ay çok kötü. Hayır istemiyorum artık. Özledin mi? Çok özledim. Özlemeyeceksin.
Baba niye öldürüyorsun? Niye öldürüyorsun?
Baba niye öldürdün çocuğu amına koyayım?
<laughs> Niye öldürdün amına koyayım?
Şunlar gerçek olsa var ya.
Affettin mi?
Makine.
Affetmeyeceksin.
Niye kanka, niye hiçbir şey yapamıyoruz?
Lan niye?
Özleyemiyorum, sevemiyorum, affedemiyorum amına koyayım.
Forsluyor direkt. Forsluyor direkt. Direkt forsluyor abi. Düşünsene böyle
Oğlum
<laughs>
yürüyorsun
niye
Baba.
yolda.
hiçbir şey yapamıyorum? Force yapıyor oğlum bu.
Evet, yürüyorsun yolda böyle sağda solda böyle öleceğim mi, affedeceğim mi, seveceğim mi diye bağırıyorlar böyle, ölüyor herkes
Kanka.
Hayır, hiçbir şey de yapamıyorum.
amına.
Daha affettim affettim tamam amına koyayım demiyor. Affetmeyeceksin diyor, anladın mı? Sevmeyeceksin.
Kanka düşünsene
Adam Kuzey Kore gibi direkt sorun ortadan kaldırıyor amına koyayım.
herkes böyle daha şey işte sana basic biri bir soru soruyor.
Doğru.
Çekiniyorsun ona evet falan demeye.
Oğlum orada doğru cevap ne ki yani, anladın mı? Ne yaparsam hepimi öldürecekmiş gibi duruyor.
Kanka benim aklıma şimdi bir şey geldi.
Ya.
Ben bir soru sormak istiyorum.
Lütfen ofansif olmasın.
Şimdi şarkılarda markılarda falan böyle ot mot kelimesi geçince hani bundan bahsedince insanlar içeri giriyor, içeri alınıyor.
Ee?
Ama burada adamlar kafa kırıyor, onu kesiyor, bunu kesiyor, yiyişiyor. Hiçbirine bir bok olmuyor. Neden?
İyiyişmece normal bir şey değil mi ya?
Ya tamam hani geçtim cinselliğe.
Kanka sen ne? Sen namus bekçisi misin lan Mafik?
Ben buna takıldım kanka.
Ha?
Yo ya şeyi geçtim kanka.
Sen namus bekçisi. Hadi lan.
Öpüşmelerini geçtim.
RTÜKella oğlum.
Hadi lan oradan.
Adam öldürüyor öldürüyor lan boynunu kırdı boynunu kırdı.
Lan kırmamış.
Bu özendirme olmuyor mu?
Lan gerçekten mi kırıyor?
E tamam adam orada gerçekten ot mu içiyor?
Ben devam etmek istiyorum.
Adam şarkıda ot içmiyor aga ben bunu kabul etmiyorum.
Lan niye vuruyor kıza?
Ne yapıyor? Ne alaka?
Ya.
Mesela kadına şiddet mesela.
Kanka hareketi gördünüz mü?
Bak, kadına şiddet mesela.
Bak bir sağ diz bir sol diz amına koyayım bak.
<laughs>
İyi kes. Bak.
Karakterin kombosu ama.
Tak tak.
L1 kare yapmış.
Sadece karaciğer odaklı çalışıyor.
Ha.
Ya özlemeyeceksin.
Ha öyle işte.
Kanka yağmur yağıyor ya, çok güzel değil mi?
Normalde ne alaka?
Kanka dün gece gökyüzüne onu anlattım. Bugün her yer sırılsıklam.
Aferin amına koyayım.
Ne kalkmış mı?
Aha.
Kemeri gören.
Baba.
Kanka bak.
Oğlum bunu nasıl yapıyorlar? Bak ben çok izlediğim için bir ayrıntı fark ettim. Şimdi gidiyor kendini düzeltiyor bilmem ne yapıyor falan, sonra köşeye dönüyor ya.
Hı.
Köşeye döndükten sonra mütemadiyen hani o saç uçuşma olayı oluyor. Tam o anda mı rüzgar ayarlıyorlar yani nasıl?
Slow motion'dan bence net.
Bak. Bak saçı uçuşuyor.
Belki yanındaki arkadaş yapmıştır.
Kanka. USB şeyle geziyorlar herhalde, vantilatörle. <laughs> Telefona takıyorlar böyle.
İnternet kafede eskiden kullandığımız var ya 1,5 liraya.
Ne?
Ondan takıyor küçük bile.
Ne oluyor lan?
Ne yapıyor?
Oğlum şey yapıyor.
Oğlum filmi izleyen bilir.
Hangi filmdi lan o? Demir yumruk.
Çelik yumruklar.
Çelik yumruklar. Şey yapıyor. Çelik yumruk. Gölge boksu. Evet gölge boksu yapıyor çelik yumruk.
Aç aç bak YouTube'dan bulaş, bilen bilir.
Uf çok iyi film amına koyayım.
Baba bu arada şey, bu yeteneksiz finali Bilal'le Hilal dans amına koyayım bu 2006.
Bak iyi bak iyi bak.
Oğlum aynı sahne bakın.
Birebir aynı sahne. Çok iyi filmdi.
Zeus Adam.
Koy arkasına bir tane müzik.
Hemen dışında gölge boksu mu yapıyor yoksa?
Şimdi anlaşılan ki Adam'ın bir de gölge fonksiyonu var ve aslında bu maçın son roundunda Zeus'un karşısında Charlie Kenton dövüşüyor.
Bak. Fark gören var mı?
Ama bak ne diyeceğim. Bu pek işe yaramıyor sanırım. Çünkü Adam yenilmediklere yapışmış durumda.
Aynı aparkat.